Ki.
Herkese merhaba. Bugün e, Bedwars'tayız.
Lan
Yanımda Muroş'la Fatoş var. Abi niye giriyorsun? Niye bunu hep yapıyorsun ama ya?
al işte.
Kaç kere ben alırım.
Neyse. Hoş geldiniz beyler.
Orada
Çok
Hoş geldiniz beyler.
altın at.
Hoş bulduk.
Hoş geldin.
Hoş bulduk Yusuf'cum.
Evet. Murat sen şey, e, Bedli kapla. Ben biliyorsun video olduğum için.
Tamam altın at.
Atıp.
Altın at.
Sana demiş.
Ben o altınlarla set çekeyim de.
Hmm, al işte. Fatih hızlı ol. Fatih hızlı ol. Hızlı ol. Hızlı ol. Hızlı ol. Hızlı ol.
Fatih yapar yapar en zevkli.
Abi bu ne? Yukarı çık. Yukarı çıksana.
Lan ne yukarı çıkması?
Abi adamdan kolay gelebilir. Sen manyak mısın? Evet, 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 evet.
Abicim böyle zorlamıyorlar mı?
Nasıl map ya? Fatih sen elmasa gitseydin.
Fatih geldiler.
Gel gel fight var.
iki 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 iki.
Eee dur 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 dur. Dur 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 dur.
Birinci canım eş.
Aldık mı?
Çok bay bende ya.
Birini aldık. Benim de canaz.
Tamam. Oo, yarım kalbim kaldı. İki tane emerald'ım var.
İki tane bende var. Dört etle.
Tamam. Obsidyen olur muyuz?
Bu saniye var.
Murat gel, ölme emerald'larla, rakibe geçiyor.
Bir burada dört oldu. Oo altı oldu. Tamam obsidiyen yeriz. Obsidiyen yeriz.
Tamam şey chest'e koydum ama kendi özel chest'imde.
Murat maviler geliyor. Kaç aslanım ben seni koruyorum.
Onun diyen ağzına yaslarım.
Benim canım az ya.
Oğlum düşeceğim. Korkuyorum.
Düşme oğlum.
Düştüm.
Emerald'larla mı düştün?
Evet.
Geri zekalısın oğlum, ben sana hep diyorum.
Abi işte.
Aa lan maviler geldi lan. Ha gelmemiş.
Mala baksana.
<laughs>
Benden daha mal.
Fatih var ya, kovaladılar, gangbang yapacaklar.
Harbi beni kovalıyorlar.
Abi ne diyorlar?
Birini öldürdüm. Nerede diğeri Fatih? Öldürdü mü seni bu?
Arkamda herhalde.
Aa yardım et, yardım et Fatih, yardım et.
Yo.
Fatih.
Oğlum sen...
Oo dokunamadım.
Oha Yusuf'un ağzına sıçtı lan.
Dokunamadım ona.
Mavi ortada. Gel gel gel. Kırmızı kim?
Dal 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 dal.
Çevir arkadan.
Ama abi.
Kırmızı kim ne kanka? Kırmızı biziz ya.
Ya isim olarak kim ya?
Murat Murat ortaya al ortaya. Al oraya al oraya al oraya.
Oo düşmedi o.
Ya Murat Allah kahretsin ya.
Mesela Ali.
Yusuf adama bildiğin kaçıp.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Ben burayı kırarım.
Var mı T N T şeyin?
Onsuz kırarım. Ha. Zor.
Abi kazmamız küreğimiz var mı?
Beyler onlar bütün ortaya aldılar ha.
Kazma kürek var mı? Boşuna gitmeyelim. Kazma kürek var mı?
Bende var işte de.
Ay.
Adam
Bunu oyalaman lazım ya ben.
Tamam o zaman önden şey gibi gitme.
Bok, bok oyalarsın. Kanka ben ö- neyse atlamam, öleceğim her türlü ya. Yusuf base'de bekle ya da şey yap.
Ah anneni of.
Kendi zümrütünü şey yap.
Zümrüt'üm ben koydum bile şeye ya.
Tamam.
Yok abi.
Çok zor.
T N T lazım abi. Dur Fatih girme şeye.
Dedim ben bunları buraya da.
Murat geliyor mu?
Yok gelmiyorum. Sen şey at. Zümrütleri koy normale. Tamam.
Fatih bir, bir golden var mı?
var.
Tamam aldım.
Var.
Fatih T N T M N T aldın mı?
Hayır.
Al işte.
Oğlum bizim yatağı kim açmış?
O açıyor zümrüt şey yapacak.
Lan Murat yatağı niye açtın?
Açmadım ki ben. Lan zümrüt at.
Zümrüt şeyde ne yapacaksın? Obsidian mi yapacaksın?
Evet. İki zümrüt lazım.
Evet beyler opsi oluyoruz.
Çok hızlı bir opsi.
Yıl olmuş iki bin yirmi altı.
Koruyun ama ya. Bak şimdi ben biliyorum başıma geleceği.
Tamam buradayım oğlum. Yıl olmuş iki bin yirmi altı. CraftRise çeken var mı? Hala diyen var. Maalesef ki.
Kendisine de şaka yapan böyle bir YouTuber.
Maalesef ki.
Muharrem Göt.
Oğlum gelsiniz ortaya.
Abi dur şeyi yapacağız ya.
Muharrem Götürüp hemen öldü.
Bedi, bedi şey yapıyoruz. Tamam hallettin sen, ben gidiyorum.
Oy kesin bunu. Ben zümrüt topluyorum.
Sana demiştim.
Aa!
Ne yapıyorsun oğlum?
Son anda kapladım. Biri patlattı burayı.
<laughs> Böyle girdi kanka bu iyice.
Yeşil yeşil. <laughs> Yeşil roleplay.
Bu iyice böyle girdi.
<laughs>
<laughs> Oğlum işi bize geliyor lan.
Evet. Biraz fazla five oynadım ama olabilir.
Çaprazdan mı bize geliyor?
Kanka şu çakas yeşil şeyi patlatalım.
Tamam abi yeşile bir yeşile bir ama mavi de bize gelecek.
Opsiyon olduğumuzu öğrendi.
Mavi taktı bu arada bize.
Obsidian. Murat bende dört tane zümrüt var.
Tamam şey inviz ya da inci minci al.
Ya buraya bir yol mu çeksem?
Yeşili, yeşil ya da yeşili patlatak ilk ya. Ya mavi de çok bed yapmış oğlum.
Obsidian Murat.
Opsi opsi ya. Şey yap.
Mavi de mi opsi?
Ben aldım şeyi sende.
Hayır.
Herkesin alabildiği sandığa koydum.
Beyler yeşile gelsenize ya. Bak ortadan bir yol çektim yeşile.
Tamam oğlum çekme boşu boşuna. İnvizlerle girelim.
Abi yeşiller kolay takım ya bence. Ama oklu.
Tamam bir tane ince alalım gidelim. Yolda uğraşma.
Okluyor aç.
E, ortaya alsak yeter burada. Ortaya aldığımız zaman alırız.
Bak oh iyi vurdu lan. Legolas gibi attı pezevenk.
Legolas.
Öyle mi? Full kapladı mı yatağı şeyle? Opsiyle.
Evet Fatih.
Oğlum o zaman bana niye opsi aldırdı?
Şey.
Ops falan aldırmadım ben sen.
Ya oğlum siz mal mısınız?
Sabahtan beri iksir al diyorum ya.
İki tane mi opsi aldım? Tamam abi bir daha katla ya.
Oğlum
Zaten.
Harbi bir daha kat.
Kırmızılı bize niye atıyor ya?
Kırmızılı biziz ama.
Oğlum kim atıyor bizim? Oğlum sen bizim için niye?
<laughs> He amına koyayım bizim şey ateş topu atıyor. Atıyor yeşil.
Oğlum yeşil nerede?
Bak burada.
O.
Yani biri sağımızda biri solumuzda.
Bak ok atıyor.
Oha maviler maviler operasyonu çekti lan, yardım edin.
Ne oluyor lan?
Geliyorum Murat, arkandayım Murat.
Ben kaçıyorum.
Bekle, kaç kaç kaç
Oo,
Dört tane şey var.
kaç.
CraftRise misali.
Kaçma abi şey yeme. Türk videodayız kardeşim benim.
Lan kaç kaç, önlerini kestim.
Videodayız.
Murat sikiyorlar.
Şey attım. Zümrütler attım, alamazlar. Oçlar.
Kanka ben bu yeşilleri oyalıyorum. Biriniz gitse ya bu yeşillere ya. İkisi de bana bakıyor.
Öldüm kan Murat, alma.
Ne?
Öldürdüm bir tane yeşilliği.
<laughs> Öldürüşe baksana tak tak tak.
<laughs>
Söyle söyle.
Cübbesi gittim. Aha mavi de onlara gidiyor lan.
Maçlar amına.
O maviye söyle.
Saat kaç?
Sekiz buçuk.
Sekiz buçuk mu? Ya be ben çıkıyorum. Hadi geç.
Ya ne çıkıyor oğlum? Dur.
Gidecek maç izleyecek şey.
Ne izleyeceğim? Tabii sen yoksun Şampiyonlar Ligi'nde utanman da yok.
Yok.
İki, iki kalbim var.
Avrupa'dan devam. Görme lan beni.
Abi Allah için bak, mavinin biri yeşilde, tamam mı? Biriniz is-
Sus. Kapa çeneni.
Senin.
İnşallah görme.
Ben konuştum diye görecek değil mi kanka?
Aptal işte kanka.
Beyni basmıyor ki.
Vallahi görmedi.
Yusuf özel çocuk, çok şey yapma.
Kuşlar lan. Amına koyayım.
Kim?
He, al işte.
Neyse kırıyorum ki.
Kim lan?
Yedi.
Ya yarım saat falan sürer. Demir kazma var.
Yedi.
Keşke elmas yapsaydım ya.
Keşke.
Tamam mavi kırıldı beyler.
Bloğum bitti, bloğum bitti. Gelin, bloğum bitti. Bana gelin. Yedi tane şeyim var, elmasım var. İyi, hiç, hiç kimsenin sikine değil ama.
Tamam kırıldı. Oğlum kırıldı değil mi? Ben yanlış bilmiyorum.
Olmaz kanka tabii.
Mavi kırıldı.
Bravo Muroş.
Boş. Gel buraya gel. Köpek oğlu köpek.
Ama baksana abi bizim şey.
Yani.
Kaç tane obsidian yapıyorlar.
Abi beş kat falan hapsinden çektik. Aa oçlar. Öldüm ya.
Bir de tuzak açayım.
Ama ortada kaçıyorum.
Öldün mü?
Öldüm ya, yapacak bir şey yok. Bir şey yok biraz. Sharpness falan açalım ya. Bir şey açalım.
Şey açtım bir tane, bir seviye şey aldım. Maden yorgunluğu açtım bir tane. Bir tane de alarm var.
Ya yeşili, yeşil gerçi bir tane kazma aldım abi, yeşil yeter ya.
Ara veremiyorum mu?
Neyse kanka.
Aldım.
Kılıcı bir güçlendirin de ben bir T N T atayım ya.
Hmm, şimdi de. Bloğumu alayım. Bir tane T N T'ye param yetmiyor.
Kanka bizim tüm şeylere, elmaslara rakipler gitmiş ya.
Maske açalım. Yok oğlum, ben bir tane elmas aldım.
Fark orta bizde mi? Bir inci hallederiz yeşili. Mavi ortada ya. Abi ölmek istemiyorum.
Allah belanı versin ya. Yusuf geldi oğlum, dalın onlara.
Geldim geldim.
<clears throat> Yusuf dal.
Maviler geldi. Maviler de koruma açmış. Maviler şey ama yatakları yok kanka.
Gerek yok ya. Gerek yok.
Maviler şey yapacak işte. Bak jump mump ne içip saldıracaklar abi. Bunu yaptırmamalım bence.
Bence bunları temizleyelim ilk.
Dur bakayım, dur bakayım.
Ne diyorsun?
Birinin koşu yolunu atacağım. Haydi oğlum. Epik bir hareket.
Oğlum aramızdan selamlar.
Hadi be.
Ah be.
Olmadı. Ya yeşil bana çok tehdit uygulandırmıyor. Ben sana diyeyim, onlar biraz salak.
Ediyorum o yüzden maviyi bitirelim.
Ama yani
Yeşili bitiririz şu an. İstesek de gerek yok.
gel-, gelişmesinler de.
Abi bizim bizim aşırı fazla derecede elmas kasmamız lazım.
Bizim bu yana hep yeşiller oluyor ama. Ya yeşiller ya da patates mi etsek ama o sırada maviler bize gelir ya.
Abi mavileri aradan çıkartalım.
Oğlum maviler güçleniyor ya.
Maviler güçleniyor güçleniyor.
Baksana bizim yola atıyor mu?
Tamam vermeyelim abi ortayı ya.
Ne yapıyor?
Vermeyelim ortayı. Bırak yeşiller güçlensin. Onların P V P'si de kötü ya.
Yani orta sahayı boş bırak.
Ama bir şey değil mi? Maviler şu anda aldı her şeyi yani. Emerald fa-, incisi falan da var yani.
Oğlum belki de bizi kırıyorlar sana.
Şuradan atar mesela inciyi bizim şeye.
Tamam.
Be- Beyler ben kaçtım, kırk dakika geliyorum.
Oha.
Şu an <laughs> hiç gelmeseydi kral.
<laughs>
Hadi Allah'a emanet.
<laughs> kırk dakika geliyor. O oku var lan.
Tamam. Boş ok almış ya.
Diyorum ya Legolas.
Ee, base'leri boş ya. Base'e gidebilirsiniz.
Legolas gibi.
Lan bok boş. Diğeri de ok atıyor. Base'de birisi var, ok atıyor sadece.
Ha ben mavilerin diğer... Ben elmasa gidiyorum. Base var.
Bizim maviler ortalıkta gözükmüyor kanka. Mavilerde bir şeyler var ya.
Evet bence bizi kırıyorlar şu an.
Lan bir tane emerald la- Aa, var tamam. Evet baba elmas set olacak şimdi.
Kanka elmas toplayın elmas. Bak on elmas çıktı.
Hmm, git direkt şey aç, şart mı aç?
Ben çok uzaktayım.
Kaybetme de abi. Başka base'lere girip açabiliyorsun. Tamam.
Mavi base açıyorum o zaman.
Bir tane de sıçrama açtım.
Kale diziyor ya, üç tane.
Kim kale diziyor? Oh.
Ya kale dizsin ya.
Ya tamam bırak ya.
Benim kanka.
En kolay amına.
Emrah demişim. İnci ya.
Bir görünmezlik bir şey ya. Şu mavi elesek o yeşillerle oyun bile oynarız da.
Diyorum.
Mavi sıkıntı şu anda ya. Kırılmalarına rağmen sıkıntı bile. Bak bir tane elmasa gitti mavi. Elmas kazması var elinde.
Oradan bize atacak yüksek ihtimalle.
Ya bir şey deneyebilir miyim?
Bravo Murat.
Maden yorgunluğu açıyorum ya. Yok siz de kardeşim maden yorgunluğu açıyorum.
Hı.
Mavi nerede? Yusuf nerede fight atıyor oğlum?
Oğlum maviyle fight atıyor. Birinci az ya. Jump'ım var. Oyalıyorum burada piçleri. De işte.
Neredeler?
Kendi base'indeler. Üçü de.
Aa, geliyorum geliyorum.
Atabilseydim şurada birini. Bak oçlar ya. Gap map yiyecekler. Fatih atlayıp birini indiremez miyiz ya?
Bekle geliyorum bekle. Hani nerede? Oha.
Birini indiremez miyiz? Dur dur bir. Gel hangisine dalalım? İsim ver bana bak. Şu Ege'ye dalalım bak. Çıtırısı var ya Ege.
Evet.
Oğlum bağlantım kesildi.
Ona dalıyoruz tamam mı?
Oğlum Murat öldü diyor.
Ya yapma. Çabuk gir çabuk gir.
Bağlan bağlan.
Yeşil bize gelir çabuk gir. Ege'ye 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 dal Ege'ye dal Ege'ye dal. Dalma dalma Ege'ye dalma.
Lan ne öldü ya işte.
Tamam. Ona dal ona dal ona dal. Ona dal ona dal ona dal.
Yusuf beni s-
Abi be.
öldü.
Ya ben aldım mı ya? Siz bekleyeceksiniz ama.
Allah kah.
Kötü oldu.
Amına siktir git diye.
Ne bileyim öleceğini ya.
Aha.
Ölmeseydin.
Öldü lan biri.
Salak. <laughs> Yol yaparken öldü ha.
Vallahi.
Bence.
Tamam Fatih iyi iyi bak
Aa,
Ya.
Fatih.
aa, kazma. İnviz, inviz var. İnviz var.
Siktir siktir. Yeşil mi?
Aa! Ölmeyeyim. Oç var burada. Geliyor, geliyor. İnvizli.
Yeşil mi? Tamam tuzaklarımız var abi.
Hayır hayır arkanda oğlum, nereye gidiyorsun?
Ben benim, benim üstümde bir şey yoktur, ben vuracağım.
Abi gelirse gelirse biliriz zaten.
Bak bak inviz partikülü çıkıyor. Yok lan.
Tuzağımız var. Abartma şeye bağladın sen de ya.
Ya Murat
Şey neydi lan?
Harbi sen buraya üç harfi geliyor sanki.
Pa paranoyaya bağladı amına koyayım ya. Dur girme dur girme dur girme girme girme.
Bu oç nerede oğlum? Anasını siktim çocuğu, çok korktum ya.
Kanka şu yeşillere gitmemiz lazım.
Çok korkma lan.
Ya da yeşiller sadece base yapıyor kanka galiba ya.
Ya yeşilleri var ya, tek atarız ya. Oçun teki ya. Şu maviler aradan çıkartalım.
Ya niye öyle diyorsun adamlar?
Bunların anasını sik.
Videodayız kanka, adamlar görse şimdi ne yapacağız?
<laughs>
Ya bacıları.
Telif atsalar. He?
Bacılarını sik.
O mavi ortada.
Telif at.
Maviler ortada.
Adamlar.
Beyler yardım yardım maviler ortada maviler ortada.
Ya hadi bunları alsan yeşilleri de.
Yardım yardım.
Abi sen ortaya gittin. <laughs> Bir ara gittin oğlum.
Maviler beni takip ediyor.
Tamam bekle bekle.
Kaçırıyorum. Bize geliyorlar bize geliyorlar bize geliyorlar bize geliyorlar.
Yeşili de kırdım. Ananı sikeyim yeşil ne yapıyor oğlum?
Bize geliyorlar bize geliyorlar.
Ölme.
Ya bize gidiyorlar.
Pa atla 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 Murat atla aşağı atla bize gel.
Ha öldüm tabii. Tamam.
Arkaldım arka. Aa içti içti.
Yapma. Oğlum buraya bunu kim attı?
Mavi şey attı. Oruç golem attı.
Lan ölüyor ölüyor.
Attım birine.
Nice be, bravo sana. Kule kule kule.
Lan golem kıracaklar.
Şunu, şunu vurun, şunu vurun.
Oğlum bir şey yap, bir şey.
Yeşili de, yeşili de kırdım ha.
<laughs> Tamam, çok iyi, çok iyi oğlum, haydi.
Yeşil kırık. Gelin.
Kapat abi şurayı. Hadi yürüyün yeşile şimdi.
Hadi. Tamam al ya.
Gelsene işte.
Gel çaprazdan gidelim, çaprazdan gidelim.
Gelmiyor.
Bravo, Murat taşıdı bizi biraz.
Biraz mı? Yeşili de kırdım. Hadi alalım şu maçı.
Gelin gelin, hep beraber gidelim. Hep beraber, hep beraber, hep beraber, hep beraber.
Al Golden Apple al. Golden. Attım arkana Golden Apple.
Evet. Tamam ben de var.
Ok yiyip kafama.
Hep beraber. Hep beraber. Lo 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 lo.
Of, burada bayağı elmas var lan. Altı elmas işimize yarar mı?
Ya bitireceğiz şimdi ya.
Ben hatırlıyorum biri ya.
İyi, şuraya koyuyorum o zaman.
Çakallar inşallah kaçmamıştır. Base'dedir.
Çakallar çukallar. Harbi base'lerin olması saçmadır şu anda. Bence base'lerinde değiller.
Teyzeler teyzeler.
Base'ler. Bunlar salak oğlum ya.
Teyzeler.
Ya fightları aşırı berbat ya. Alırız.
Oğlum bunlar kapatmış burayı. Ha gelin lan gelin açıkım.
Dışarıda bir tane var. Dışarıdakini al.
Lan
Dışarıdakini al. Dışarıdakini al. Ne yapıyor oğlum bu? <laughs>
Kale, <laughs> kale yaptım.
Girin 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 girin.
oğlum İçeridekilere bakın.
Ne oluyor oğlum? <laughs> Oğlum ne yapıyor bunlar?
İçeridekilere bakın.
<laughs> Oğlum hiç atladım adamı.
Oy.
Nice.
Evet.
G G.
Evet.
Evet arkadaşlar, bugün bir videonun daha sonuna geldik. Gayet güzel bir videoydu. Güzel bir win aldık. Tam tamına beş killim var. Liderlik sırasına bakalım. İkinci sıradayız kill'de. Güzel bir video oldu. Herkes kendine iyi baksın. Görüşürüz.